Sevgili çocuklar, kıymetli gençler merhaba. Yağmurdan sonra az önce eve geldik. Şemsiyeyi astık. Bu yağmur bize üç hususu öğretti. İlim, amel ve ihlas. İlim, zihnimizdeki, beynimizdeki bilgiler. Allah Teala'nın emir ve yasaklarını bildiren bilgiler. Bunlar gerçek bilgiler. Amel nedir? Bu bilgileri doğru ve uygun şekilde kullanmaktır. Mesela amele işçidir. Amel iştir, harekettir. Mesela bir iyilik yapmak, sadaka vermek, namaz kılmak, oruç tutmak hep birer ameldir. Neyle yaparlar bunları? Beş duyuyla. Gözle bakar, kulakla işitir, koklar, tadar, dokunur. Peki ihlas nedir? İhlasın yeri kalptir. Allah Teala'nın rızasını, sevgisini kazanmak için o ilmi, ameli elde etmektir kalben. Bir örnek verecek olursak, ilim var, ihlas var. Ama amel yok, iş çıkmıyor. Bu kıymetsizdir. Örnek verelim. Orman var. Ormanda aslan karşımızda. Bizim de elimizde tüfek, kılıç var. Bu ilimdir. Bir de yüreğimizde bir cesaret var aslana karşı. Bu da ihlastır. Fakat tüfek, kılıcı kullanmıyoruz. Amel yok. Aslan bizi yatırır. İhlas var, amel var fakat ilim yok. Bu durumda da insanoğlu bid'at işler, sapık bozuk yollara girer, ameli bir işe yaramaz. Dolayısıyla amelsiz ilim vebaldir. İlimsiz amel de sapıklıktır efendim. Dünya ve ahiretimiz için bu üç temel üzerine yaşarsak mutlu oluruz efendim. Dünya ve ahirette bu üç temel üzerinde yaşarsak bizlere müjdeler olsun efendim. Bugün hava yağışlı. Dışarıya çıkacağım. Zihnimde bir bilgi var, e, ilim var. Yağmurlu havalarda şemsiyeyle dışarıya çıkılır. Şemsiyemi aldım, dışarıya çıktım. Yani belki de birine de yardımcı olurum diyerekten kalbimde de bir iyilik duygusu e, belirdi. İhlasla yola çıktım. Çıkmadan önce şemsiyemi aldım. Yolda giderken baktım yağmurda ıslanan birisi var. Ona yardımcı olmak istedim ve onu yanıma davet ettim efendim. Merhaba arkadaşım, ıslandınız galiba. Evet. Birinci olaraktan şemsiyemi aldığım zaman bir amel göstermiş oldum. Bu arkadaş da yanıma ıslanmasın diye alarak da ikinci bir ameli göstermiş oldum. Ve böylelikle kalbimde iyilik duygusuyla, önceden zihnimdeki ilimle arkadaşımla birlikte yağmurda gidiyoruz efendim.